Arkadaşlar bakan kör olabilirim. Gerçekten bakan kör olabilirim. Bakar mısınız? Gözümün önünde böyle bir şey varken görmemişim. Of, gerçekten bakan körüm ya. Gerçekten bakan körüm ya. Oo, güzel oldu da. Sıyvatta. Heh. Bakalım neler gelmiş lan. Boşak, wow, boşak bir şeyler gelmiş. Arkadaşlar e, burada ben size şöyle diyeyim. Böyle aşırı tepki vermemin sebebi şu. Ben oynamadım. Ya bunların hepsini kardeşim yapmış. Oha! Mistik çıkarmış. Oy ya. Efsanevi de çıkarmış. İyi. Bir şey sorabilir miyim? Abi isim neden Ezgi? Neden? Ah çıldıracağım. At, o at çıkarmış lan. Anam. Anam alamıyorum. Bir kopmuş. Ay ben de çok meraklıyım sanki. Allah'ım. Göz gelmiş. İyi. Oha ben de bu mu lan? Bakalım. Oha. Kızım sen ne yaptın? Manyak mısın sen? Neler çıkarmış? Manyak. Bunlar yok hanım. Manyak neler çıkarmış. Ay bak kasmış mı? Ne ne ne? Oha! Mistik mi?